Hasan abi.
Evet arkadaşlar, bugün aldığımız kurbanları Allah razı olsun.
Aralı mısın Hasan abi?
Durduğumuz otel mutfağını bize teslim etti. Arkadaşlarımız burada da. Gel gel gel. Arkadaşımız da burada parçalıyorlar. Mutfak şefimiz sağ olsun bize.
Nasılsınız, iyi misiniz? Eyvallah. Bakayım. Va, o Müslüm Kay.
Evet şefim, anlat.
Çukur evimiz, yamaç babamız. Allah.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, neredeyiz?
İran'dayız.
İran'dayız.
Kum şehrindeyiz.
Masume aramızdayız. Geldik. Kurbanlarımızı kestik. Kum şehrindeyiz.
Bu babayı tanımıyorum ama her zaman bağırıyor. Neden bilmiyorum.
Şakir.
Hasan abi de orada çalışıyor. Sağ olsun, bir şefimiz de burada.
Nerede gördü bu?
Hasan abi de
Arkadaşlar, çekimlerimize devam edeceğiz. Hayırlı günler.